Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kakaolu vişneli kek yapacağız. Bunun için hemen malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimizi saydıktan sonra başlayacağız kekimizi yapmaya. Bu arada ben de sizinle sohbet etmek için tekrar tekrar malzemeleri söylemeyeceğim. Açıklama kısmına malzemelerimizin hepsini bırakacağız. Şimdi kekimize başlayalım. Yarım su bardağı vişnemiz var. Derin dondurucudan çıkarttım. Çekirdekleri alınmış. 1 su bardağı şekerimiz, 1 su bardağı sütümüz, 1 su bardağı sıvı yağımız, 2 yemek kaşığı tepeleme kakaomuz, kabartma tozu ve vanilyamız var. 3 tane yumurtamız var. 2,5 su bardağı unumuz var. 2,5 su bardağı ununu yarısından fazlasını dökeceğim ama o yarım bardak olanı daha sonra ekleyeceğim. Kakao olduğu için çok koyu olmasın diye. Bunu siz de o şekilde yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, önce şunu söylemek istiyorum. İzmir'e geçmiş olsun. Kaybettiğimiz canlarımızı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Benim kız kardeşim ve kuzenim de İzmir'de oturuyordu. Ne kadar kötü bir duygu olduğunu tahmin edersiniz. Çok korktuk, çok üzüldük. Bunun için Allah herkese yardım etsin. Allah hepimize güç kuvvet versin. Bu arada dediğim gibi İzmir bizi çok üzdü. Çok tedirgin etti. Covid'le savaşıyoruz tüm dünya olarak. Bu bize gelir mi, bu bize gelmez mi diye düşünürken şu anda biz de Covid hastası olarak evdeyiz. Eşim pozitif çıktığı için biz de 14 gün karantina altındayız. Yani üzgünüz, moralim çok bozuk. Video çekmek zorunda olduğum için çektim. Doğrusunu söylemek gerekirse.
Abone sayısı çok fazla değişiyor arkadaşlar. Sürekli düşüşte. Sizden ricam lütfen bana destek olun. Abonelik sayım artsın diye izlemeden yorum yapmayın. İzlemeden abone olmayın. Diğer arkadaşlarım da aboneliklerini kontrol ederse düşmüş olanlara, çünkü YouTube karşılıklı abonelik istemediği için karşılıklı aboneleri anında düşürüyormuş. Bunun için de kontrol ederseniz, yardımcı olursanız çok mutlu olurum. İnsan mutsuz olduğu zaman, morali bozuk olduğu zaman da hiçbir şey yapamıyor. Yapmak da istemiyorum. Ama bunu da bir iş olarak görüyorum. Bu da benim bir işim olarak gördüğüm için şu anda bu videoyu çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yalnız bırakmayın beni. 1000 aboneyi tamamlamama az kaldı. Lütfen gelip izlemeden, dediğim gibi yorum yazmayın, abone olmayın. Abone olduktan sonra çıkmayın arkadaşlar. Çünkü ben hiç kimseden çıkmıyorum ama bu şekilde devam ederse bir sürü programlar var. Onları indirip abonelikten çıkan herkesin aboneliğini iptal etmek zorunda kalacağım. Siz de takipçi kaybetmiş olacaksınız. Bu yüzden bunu yapmak istemiyorum. Siz de bana tam destek verirseniz çok mutlu olurum. Kekimizi güzelce, unumuzu dediğim gibi yarım bardağın yarısını koydum. 2,5 bardaktan biraz ayırdım. Sizin yumurtalarınız büyük olabilir. O yüzden tam 2,5 bardak da alabilir kekiniz. Ben şu anda tam 2,5 bardak ekledim. Çok koyulaşmadı çünkü. Kekimizi iyice karıştırdıktan sonra yağlanmış kalıbıma döküyorum. 180 derecede ısıtılmış fırına veriyorum.
Vişneyi keki kalıba döktükten sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü bir dibine çökmesin. Hepsi aynı yerde olmasın diye. Şu şekilde bir kek kıvamı olacak. Çok koyu olmasın. Ekmek gibi oluyor çünkü daha sonra çok koyu olursa. Şimdi kalıbımıza dökelim. Vişnelerimiz de çok birbirine yapışmasın diye biraz unla eleyeceğim. Şu şekilde içine çökmesin. Tek tek böyle. Çok güzel bir tadı oluyor kekin. Dediğim gibi biraz moralim bozuk. O yüzden inşallah kekime yansımaz. Güzel kabarır. Ben her şeyin sevgiyle daha güzel olduğuna inanan insanlardanım. Hepimiz bir şekilde bir sözle, bir kelimeyle birbirimize destek olalım arkadaşlar. Birbirimizi yalnız bırakmayalım. Çevremizdeki insanlara destek olalım. Çevremizdeki insanlarla diyaloglarımızı kesmeyelim. Şimdi keki fırına veriyorum. Kekin pişme süresi ortalama 35-40 dakika. Bunu kendiniz kendi fırınınıza göre kontrol ederek pişirin lütfen. Yanmasın kekiniz. Şimdi fırına götürüyorum keki. Evet, vişneli kakaolu kekimiz hazır. Yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Buraya kadar beni izlediyseniz arkadaşlar, başında da söylediğim gibi lütfen kalıcı abone olun, kalıcı komşu olun. Lütfen full izlemeden abone olmayın. Aboneliklerin hepsi düşüyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.